Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine efsane bir karışımla karşınızdayım. Bugün yeğenim bana konuk oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Kendisi 20 yaşında. Hep bana diyorsunuz ki hep kendinize maske uyguluyorsunuz. Biraz da başkalarına uygulayın ki görelim. 20 yaşında genç, yakışıklı bir delikanlı ya. Şimdi ne yapacağız? Siyah nokta maskesi yapacağız. Aksel'cim nasılsın? Cildin nasıl? Nasıl gidiyor her şey?
İyi güzel. Senin verdiğin karışımları sürüyorum.
<laughs>
Arada sivilce çıktıkça.
Evet ama ne kadar güzel gözüküyor.
Çay ağacı yağı.
Çay ağacı kullanmasını önermiştim sivilce için.
Evet.
Valla gece sürüyorsun, sabah sivilcelerin kurumuş oluyor.
Aynen gidiyor.
Süpersin. Şimdi ne hazırlayacağım? Ben jelatinle bir maske hazırlayacağım. Maske hazırlarken çekeyim bunu size. Gösterelim. Siyah maske yapacağız. Ondan sonra Aksel'i sadece burun bölgesine uygulayacağım ki o siyah noktaları temizlesin diye.
Evet.
Burada ne kadar yakışıklısın ya.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim. Bana böyle geliyor bilmiyorum ama sizce nasıl? Şimdi maskeyi hazırlarken biraz sohbet edelim. Evet, şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar sütü öncelikle ısıtıyorum. Ondan sonra içerisine jelatin ekleyeceğim. 1,5, 2, yani ne kadar kullanacaksınız? Mesela ben bir tek Aksel'in burun bölgesine uygulayacağım için az süt kullandım. Eğer siz bütün yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar jelatini ekledim sıcak sütün içinde ve iyice şöyle erimesini sağlıyorum bunun, karışımın. Jelatin en iyi sütte erir. Aksel, ben sana daha önce jelatin maskesi yapmıştım sanki.
Evet, çok güzel olmuştu.
Değil mi? Hatırlıyorum öyle bir şey. Böyle bizim hep maske anılarımız var zaten.
Evet.
<laughs> Çok severek uyguluyorum çünkü jelatin maskelerini.
<laughs>
Benim sevenlerim de bunu çok çok iyi bilirler zaten. Şöyle karıştırdım. Bakın jelatin böyle boza kıvamına geldi fark ettiyseniz. Şimdi içerisine ben karbon tablet ekleyeceğim. Jelatini bu şekilde tek başına sürseniz de olur. Kesinlikle siyah noktaları giderir. Ancak ben karbon tablet kullanacağım. Neden? Çünkü aynı zamanda o bölgeyi tamamen temizlesin diye karbon tabletin öyle bir özelliği var çünkü. Gördüğünüz gibi şöyle siyah bir tablet eczanelerde bulabilirsiniz. Çoğu yerde var. Şöyle eziyorum. Bakın toz haline geldi. Ve şimdi karışıma ekliyorum tekrar. Karıştırdım. İyice rengi de siyah olsun istiyorum. Çünkü siyah maske alıyorlar Aksel. Dünyanın parasını verip.
Evet.
Şöyle evde hazırlayabilecekleri bir karışım var yani.
Doğal yöntemler en iyisi değil mi?
En sağlıklısı. Bir de şimdi her zaman işe yarayacak diye bir şey de yok. Ama bu kesinlikle işe yarar. Soyulan maske çünkü. Doğal yöntemler şöyle iyi. Alerjik reaksiyonu olmuyor. Uzun sürmüyor. Hani bir de güvenerek yapıyorsunuz. İçinde ne koruyucusu var, ne kimyasal var, hiçbir şey yok. Bakın bitti. Şu an hazırız. Hemen maske uygulamaya başlıyoruz. Yok, sıcak değil. Onun için şimdi sürme işlemine başlayabiliriz. Sıcak olmaması lazım. Aksi takdirde cildinizi yakmasın. Bakın bir tek burun bölgesini süreceğim.
Çok basit. Ve kuruduktan sonra soyarak çıkartacağız. Mesela şuralarda da siyah noktamı gördüm. Onun için orayı da sürdüm. Bu maske de artık tamamen isteğinize bağlı. Nerede siyah nokta varsa oraya. Evet, sürdük. Bu şekilde bekleyeceğiz şimdi canlarım. 10 dakika kadar kurumasını bekleyeceğiz. Sonra zaten geleceğiz. Burada görüşeceğiz. Aksel'cim nasıl hissediyorsun kendini?
Hı. Vallahi hemen 2 dakikada kurudu.
Kurudu.
Hiç tahmin etmiyordum bu kadar.
Bakın elimize gelmiyor. Görüyor musunuz?
Direkt kurudu.
Şimdi ne yapacağız? Soyarak çıkartacağız. Bakalım siyah noktaların durumu ne olacak? Dur bakayım. Böyle başkasına soyarken de şey yapıyorum. Acaba canı acıyor mu diye.
Hemen çıkıyor ama.
Acımıyor değil mi?
Yok yok.
Vay Aksel, inanılmaz.
Bakayım ben de bakayım. Aa, bütün siyah noktalar çıkmış.
Bakar mısın? Şöyle göstereyim size de, oradan görünüyor mu bilmiyorum ama.
Çok yumuşak oldu burnum.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel, burnum yumuşacık oldu. Bütün siyah noktalar çıkmış.
Bebek gibi oluyor.
Çok güzel.
Vallahi süper. Başarılı bir çalışma oldu.
Çok güzel.
Bir de sana sivilce maskesi yapalım bir gün. Şurada birkaç tane sivilce görüyorum çünkü.
Yapalım.
Ama çay ağacı yağını kullanmaya devam ediyorsun.
Evet, ediyorum.
Bu maskeyi de haftada bir uyguluyorsun.
Tamam.
Sonra senden güzeli olmuyor. <laughs> Ben hep öyle derim biliyorsunuz canlarım. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. Bu jelatinli maske dediğim gibi karbon tablet kullanmanıza gerek yok. Yani illaki onu kullanıp da çıkartmanıza gerek yok. Sade de uygulasanız mutlaka sonuç alırsınız. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi ne güzel oldu. Hep bana diyorlardı başkalarına da maske uygulayın biraz diye. Bak sana uyguladım.
Çok güzel oldu ama.
Ve burnu böyle yumuşacık pırıl pırıl oldu.
Evet.
Şu an tek bir siyah nokta bile gözüme batmıyor.
Çok yumuşak hissediyorum.
Evet. Evet, geldik yine bir videonun sonuna. Yine tabii ki üzgünüz. Ama bir sonraki haftaya tekrar başka bir karışımla görüşeceğiz. Ne diyoruz videonun sonunda?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz? Videoyu beğenmeyi, evet, ve bizi çok sevmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı.
Görüşmek üzere, sevgilerimizle.